Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Videom tam ekran olmuyor sorununun çözümünü sizlere göstereceğim. İlk başta bu sorun neden oluşuyor sizlere bunu bir anlatayım. Ben, e, bunun sorunu siz video çekerken oluyor aslında. Videoyu benim gibi dikey bir şekilde ekran kaydını başlatıyorsunuz. Yani şu an telefonum dikey bir şekilde videoyu çekiyorum. E, video kaydını başlatıyorsunuz. Daha sonra konuşmanızı yaptıktan sonra bir uygulama veya bir oyuna geçiş yapıyorsunuz. Ee, bir uygulamaya eğer dikey bir şekilde yatay bir uygulamaya geçtiğiniz zaman dokuza on altı oranından on altıya dokuz oranına geçmiş oluyorsunuz. Yani video yapıyorsanız on altıya dokuz olarak yaparsınız. Çünkü e, insanlar genel olarak yatay videolar izliyorlar. Yani telefonlarını yatay bir şekilde tutuyorlar. Bu şekilde izliyorlar. Bu yüzden dolayı da biz de videolarımızı on altıya dokuz olarak yüklememiz gerekiyor. Siz videonuzu çekerken ne oluyor arkadaşlar? Dikey bir şekilde başlıyorsunuz. Daha sonra bir uygulamaya geçiyorsunuz. Ben KineMaster'a geçeceğim. Şimdi tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, KineMaster'a geçtiğim an etrafta siyah bir yer oluştu. İşte sizin de hatanız büyük bir ihtimalle bu. Ee, bu hatanın bugün çözümünü göstereceğim. Neden böyle bir hata oluşuyor? Çünkü dokuza on altıdan direkt yatay bir uygulamaya geçiş yapıyorsunuz. Ve etraflar bu sefer sığdıramadığından dolayı e, etrafı siyah bırakıyor. Arkadaşlar aslında çözümün kaynağı, temeli bura. Peki ben bu sorunu nasıl çözebilirim? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Videoya like atmayı, paylaşmayı, aklınızda sorunlar, e, kalan sorular varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videoyu geçelim. Şimdi bir proje açacağız. Şimdi e, en baştan videoyu başlattım ki o siyah ekran sorununu e, montaj sırasında hem zaman kazanalım hem de o siyah ekran e, siyah ekranda göstermeyeyim sizlere diye videoyu en baştan başlattım. Şu anda şimdi arkadaşlar proje açmamız lazım. Benim kullanmış olduğum programdaki özelliklerin sizin e, aynı programı kullanmıyor olabilirsiniz. Power Director olması falan fark etmez. Önemli olan kullandığım özelliklerin kullanmış olduğunuz video düzenleme programında da olmuş olması olacaktır. Yani ikisinde de e, aynı özellikler varsa siz e, fark etmez programınız yapabilirsiniz aynı şeyleri. Şimdi ortadaki yere basıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bazı oranlar var. Projeyi açmamız için on altıya dokuz ve dokuza on altı. Burada siz ne demiştik? dokuza on altı olarak videoya başlıyorsunuz. Yani telefonunuzu dikey bir şekilde videoya başlıyorsunuz. Daha sonra girmiş olduğunuz uygulama on altıya dokuz olunca da etraf siyah kalıyor demiştik. Ama biz bu videoyu ne yapacağız? YouTube'a atacağız. YouTube'a atacağımızdan dolayı ne olacak? Bu videoyu on altıya dokuz olarak atmalıyız. Kenarlarının siyah gözükmemesi gerekiyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? on altıya dokuz olarak projemizi açıyoruz.
Burada daha demin durdurmuş olduğum video var. Bunu hemen ekliyorum. Şimdi buradan evet. Şimdi bakın. Görmüş olduğunuz gibi burada dikey bir şekilde videolarımı çekiyorum. Buradan şuraya geldiğimiz zaman, şu kısma geldiğimiz zaman bakın burada görmüş olduğunuz gibi e, etrafı siyah oluyor. Burada da siyah ama burada sağ ve sol siyah. Burada dikey tuttuğumuz için buradaysa daha küçük ekranımız olmuş, sığdıramadığından dolayı. Burada yapmamız gereken şey şu. Burası dikey bir konum. Şimdi burası, burada videomuzu dikey olarak çekiyoruz. Şimdi geliyoruz tam videomuzun e, uygulamaya girdiğimiz o yere girmemiz gerek. Burasıymış galiba. Buradan kesiyoruz. Videomuzu ortadan ikiye böldük. Daha sonra videomuza tıklıyoruz. Daha sonra videomuza tıkladıktan sonra bakın şu makasın yanında bir işaret var. Bu işareti tıklıyoruz. Pan ve zoom. Buraya geldiniz. Biraz videoyu e, ortaya alacağım. Şöyle biraz. Buraya geldik. Şimdi ne yapacağız? Bunu ekranı büyüteceğiz artık. Tam olarak sığdırmaya çalışıyoruz. İlk pozisyona gelelim. Videomuza bakalım sığdı mı diye. Tam olarak sığmamış. Biraz daha yakınlaştıracağız. Şu şekilde. Şimdi bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi videomuzu tam ekran yapmış olduk. Tabii siz bunu daha iyi ayarlarsınız. Ee, buradan aslında zoom yapmış olduk. Bu yüzden dolayı tam ekranı yeniden dönüştürdük yani. Ee, aslında sorunun çözümü bu kadar basit. Ee, bu kenarlarda siyah kaldığı için arkadaşlar eğer böyle bir video yapıyorsanız e, kenarlarına şöyle şuradan değil katman kısmına gelip buradan bir resim ekleyeceğim. Mesela bunu şöyle e, maske tarafına geliyorum. Şu makasın yanındaki işarete tıkladım. Daha sonra buradan şunu tıklıyorum ve buradan ne kadar olması gerektiğini ayarlayacağım. Buna basıp çoğalt diyorum. Daha sonra bunu ekranın sağ köşesine getiriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi e, bunu da videonun süresi kadar uzatacaksınız ki etraflar siyah olmasın. Bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Aslında çok basit bir çözüm dediğim gibi. Umarım elimden geldiğince anlatabilmişimdir. Ee, sorunun çözümünü bulab- umarım e, anlamışsınızdır nasıl yapacağınızı. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve yorumlar kısmında da aklınıza takılan sorular varsa da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.